Ben yaz ayında estetik oldum, burun estetiği oldum.
Hı hı.
Peki, eee, tatile gidebilir miyim?
Tatile gidebilirsiniz tabii ki de. Eee, genelde, eee, ameliyattan, eee, bir birinci hafta sonrasında biz hastalarımızın hem burun iç ve dış tamponlarını çıkarıyoruz. O ondan sonra hastalarımız yaz aylarında ameliyat olan hastalarımız izni de birleştirme, eee, mutluluğuyla beraber hemen i ilk soruları tatile gidebilir miyim oluyor zaten.
Hı hı. <chuckles> Evet.
Benim hastalarıma genel tavsiyem, eee, tabii ki de daha yeni oluşturulmuş, yeni inşası yapılmış bir burun var ortada. Eee, daha henüz tam olarak, eee, iyileşmemiş, bizim daha yeni, eee, rekonstrükte ettiğimiz, işte, eee, daha yeni dikişlerle, eee, greftlerle bir tutturduğumuz bir inşa, oluşturduğumuz bir inşa var ve bunun, eee, tabii ki de iyileşmesi lazım. O zamana kadar da, iyileşene kadar da, eee, normal bir burun gibi davranamayız. Daha dikkatli olmak zorundayız. Ama bu tatile gitmemize engel mi?
Hı hı.
Eee, tatile gitmemize engel değil. Eee, ama işte tatile gitmemize engel değil dediğinde işte bir, bir hastam diyor ki yatın ikinci katından atlayabilir miyim? E, yüksekten de atlamayalım, denize de dalmamalıyız. Eee, zaten bu arada ameliyat sonrasında, eee, hastalarımıza biz rutinde burun yıkama solüsyonu diye verdiğimiz şeyin, eee, işte halk arasındaki bir diğer adı aslında deniz suyu. Aslında o da belli bir oranda derişimde tuz içerdiği için biz tuzlu suyu seviyoruz.
Hıı.
Burun için temizleme konusunda da ameliyat sonrasındaki oluşan bu kabukların ve ödemlerin atılması konusunda da tuzlu suyun bize faydası oluyor. O yüzden, e, tatile giden hastalarıma bol bol rahat rahat denize girebilirsin diyorum. E, ama, e, aşırı hareketlerden mutlaka kaçınmamız gerekiyor. E, atlama, zıplama gibi şeylerden özellikle ilk bir hafta birinci ay arasındaki durumlarda, e, özel olarak, e, dikkatli olmaları gerektiğini söylüyorum. Hatta, e, benim ilk bir ay içindeki hastalarıma önerim bir, bir tane küçük bir bant bile yapıştırması, e, karşıdaki insanlara farkında olmadan bir algıda seçicilik yaratıyor ve, e, insanlar farkında olmadan o buruna karşı dikkatli oluyor.
Hı hı.
Daha rahat, e, hareket edemiyorlar size karşı.
Şapka.
E, o, o küçücük bant, e, bir fayda sağlayabiliyor aslında. E, bunun yanında bir de havuza girebilir miyim diye, e, çok soru geliyor.
Hı hı.
Havuzlar konusunda da, e, hani klorlanıyor, evet bakımları iyi diye düşünüyoruz ama yine de risk almaya değer mi?
Hı hı.
Açıkçası bence risk almaya değmez. Çünkü biz havuzdan belli, e, bildiğimiz, e, bakterilerin enfeksiyonlarını hem dış kulak yolunda hem burun, bo-, boğazda zaten, e, rutin, e, hayatımızda da görüyoruz. Ama yeni ameliyat olmuş bir burunda oluşabilecek böyle bir enfeksiyon çok daha kötü sonuçlar ortaya çıkarabilir.
Hı hı.
Bunun riskini almaya gerek olmadığını düşünüyorum. O yüzden, eee, havuzu pek önermiyorum. İlk bir hafta birinci ay civarında dikişlerimiz tam iyileşene kadar. Birinci aydan sonra da aslına bakarsanız ilk altı ayda benim hastalarıma kişisel görüşüm, eee, olabildiğince havuzdan uzak durmaları ya da havuza gireceksek işte, eee, fazla dalmadan vücudumuzu sokar şekilde, eee, ve işte burnumuza çok oynamadan, eee, içeride çok fazla şey yapmadan burun, eee, havuzdan çıktıktan sonra da yine de ne olur ne olmaz bir nazal lavaj, deniz suyuyla burun yıkama dediğimiz şeyleri yapmalarını öneriyorum.
Hı hı. Peki hocam, gerçekten, eee, yani burada benim de merak ettiğim şeyleri de so- soruyorum aynı zamanda. Keşke bunları daha önce bilseymişim çünkü, eee, birçok arkadaşım, eee, burun estetiği ameliyatı oldu ve denize hiç girmediler tatilde.
Hı hı.
Keşke bunu biliyor olsaydım öncesinde.
Gerçekten.
<chuckles> Evet, onların da tatilleri zehir olmamış olurdu. Peki, teşekkür ediyoruz. Eee, hocam, burun ameliyatından sonra bir de bir gözlük takma durumuyla alakalı, eee, soru işaretleri var, eee, kafalarda. Burun ameliyatından sonra ne zaman gözlük takabiliriz?
Hı hı. Biz burun ameliyatının tabii nasıl yapılmış olduğu, ııı, bu konuda çok önemli. Eğer ki burun kemiğine, nazal kemiğine müdahale edilmişse sonuçta, eee, aslında bu kemiğin, burnun tamamen oturması ve iyileşmesi bizim açımızdan altı aylık bir süreye, eee, de eşdeğer.
Hı hı.
Yani biz hastalarımıza altı aya kadar tam iyileşmeyi bekliyoruz. altıncı aydan sonra artık normal bir burunmuş gibi, eee, davranabiliriz diyoruz. Bu konuda da yine ama benim bakış açım ilk bir ayda muhakkak, eee, gözlüğü aslında, eee, olabildiğince uzak durmaya çalışıyoruz hastalarımızda.
Hı.
Eee, genelde gözlük takan günlük durumda, eee, günlük hayatında, eee, gözlük takan hastalarımızın, eee, çok fazla sorusu oluyor. Eğer mümkünse, eee, hastalarımız da çünkü bunu istemiyorlar. Eee, lens kullanmaya başlıyorlar eğer mümkünse. Değilse lens de kullanmada başarısızsak eğer, çünkü bazı hastalarımız gerçekten, eee, lens kullanamıyorlar ya da deniyorlar, inanılmaz alerji yapıyor. Bu sefer ne yapacağız hocam diyorlar.
Hı hı, hı.
Bu durumda da, eee, bir olabildiğince hafif bir gözlük önerimiz var. Sonuçta buraya taktığımız şey, eee, burnumuza dayanıyor. Eee, burada bir ağırlık oluşturuyor. Eee, o, bu yüzden olabildiğince, eee, hafif bir gözlük öneriyorum. İki, eee, bu gözlüklerin paletleri oluyor. Buruna oturan yerleri. Buralara özel ayar yaparak olabildiğince geniş ve alt kısma takarsak, eee, ne kadar bunu böyle yaparsak buruna bindirdiğimiz aslında ağırlık yükünü de o kadar azaltmış oluyoruz.
Hı hı.
Eee, ama yine de ilk bir ay ben elimizden geldiğince gözlük takılmasını önermiyorum. Eee, birinci aydan sonra ufak ufak gözlük takabiliriz. Güneş gözlüğü açısından baktığımızda da, e, yine, e, ilk dönemden sonra, birinci aydan sonra çok uzun süreler olmamak koşuluyla ve çok ağır gözlükler olmamak koşuluyla, e, hastalarıma normal, e, güneş gözlüğü takabileceklerini söylüyorum.
Hı hı.
Tabii bu dediğim şeyleri yapalım yapmayalım dediğim şeyler, e, altıncı aya kadar, e, geçen süreler. altıncı ayını doldurmuş bir hastaya bana herhangi bir soru sorduğunda, e, diyorum ki sen ameliyat olmadan önce, e, nasıl davranırdın? Yine aynı şekilde düşünmeden davranabilirsin. Çünkü artık hiçbir farkı yok bizim açımızdan.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Eee, son olarak hocam, eee, ameliyatı olduk. Eee, ne zaman gözlük takacağımızı biliyoruz. Yaz tatiline gidebiliyor muyuz, gidemiyor muyuz? Bunları da tamam. Peki hocam, ameliyattan sonra tatile de gittik geldik.
Tatile gittik, geldik.
Eee, kiloları aldık. Peki ameliyattan sonra hangi sporları yapabiliriz?
Şimdi, eee, spor yapma zamanı tabii. Eee, ameliyatın ilk döneminde, yani ameliyattan sonraki ilk bir hafta döneminde, eee, ben mutlak istirahat öneriyorum.
<chuckles>
Yani bunu işe gidip çalışma konusunda da söylüyorum. Çünkü sonuçta vücut bunu ben ameliyat oldum, ah daha güzelleştim ya da daha iyi nefes alacağım diye düşünmüyor. Vücut şöyle düşünüyor, benim buramda bir şey var, eee, kemiklerim kırıldı, kıkırdağımla oynandı, kesiler var, dikişler var içeride, eee, burada farklı bir durum var, ben burayı iyileştirmem lazım diyor. Ve vücut aslında anabolik dediğimiz, yapım süreci dediğimiz bir sürece giriyor. Ve vücu-, vücudun normalden olduğundan daha fazla aslında bir kalori ihtiyacı olmuş oluyor.
Hı hı.
Günlük kalori ihtiyacımız artıyor. Ve bizim günlük yaptığımız herhangi en basit bir iş bile bizim bu günlük kalorimizden çalmak oluyor. Ya da günlük kalori ihtiyacımızı aslında arttırmış oluyoruz. O yüzden ameliyattan, ameliyat sonrasındaki ilk bir haftalık süreçte ne kadar kendimizi iyi hissedersek hissedelim. Çünkü hastalarımız ağrısı yok. E, iki gün, üç gün sonra ödem de geçti. Aha ben çok iyiyim, hemen işte, e, evde oturacağım ama, e, gezeyim ya da çok iş tutkunu hastalarımız oluyor. E, hemen çalışmaya başlıyorlar, kendilerini zorluyorlar. E, ben bu konuda, e, aslında birazcık katıyım.
Hı.
E, muhakkak istirahat öneriyorum ilk bir hafta. E, e, izin vermek lazım. Vücuda izin vermek lazım. E, vücut o, o değişikliği bir sindirsin ve bunu iyileştirmeye çalışsın ki bize de daha güzel sonuçlarla gelsin aslında hastalarımız. E, birinci haftadan sonrasına baktığımızda aslında, e, yine ilk bir aya kadar çok ağır sporları kesinlikle önermiyorum. E, vücudun çok fazla ıkınmasını gerektirecek, e, çok ağır yüklerin kaldırılmasını, e, doğru bulmuyorum. Daha sonraki uzun dönemde ise en büyük önerim aslında, e, koşu, e, koşmalı, e, ve zıplamalı olan sporların aslında, e, yapılmaması, e, gerekli olduğunu söylüyorum hastalarıma. Bu konuda hastalarım, e, bunu duyunca çok şaşırıyorlar aslında. Nasıl yani biz koşu yapmayacak mıyız? İşte zı-, zıplama neden? Hani sadece ağırlık kaldırmayınca olmuyor muydu diyorlar aslında. Ama, e, bizim kendi literatürümüzde aslında runner face dediğimiz, koşucu yüzü dediğimiz bir rahatsızlık var aslında. Bir yüz tipi var. Fenomen yüz tipi var. Bu, e, vücut her böyle hareket ettiğinde aslında koştuğunda veya zıpladığında burun da yukarı aşağı oynuyor aslında. Bizim her bir koşuşumuz bu burun için bunu yukarı aşağı indirme hareketi olmuş oluyor. E, aslında bu ameliyatsız kişilerde de, e, Yüzün genel olarak sarkması açısından, e, bizim literatürde bildiğimiz bir ol-, olgu zaten. Ama yeni ameliyat olmuş burunda bu daha büyük, e, risk teşkil ediyor. O yüzden ilk altı ayda ben, e, koşu ve zıplamalı sporları net bir şekilde olabildiğince a-, az, e, olması gerekli olduğunu söylüyorum hastalarıma. Tabii hemen şey geliyor, aa, o zaman, e, hiç yürümeyelim mi olabildiğince şey, ama hayır, e, tabii ki de normal günlük yürümemiz gereken, e, yerleri yürümeliyiz, işte doğa yürüyüşü benzeri bunlar yapılmalı ama koşu işin içine girdiğinde ya da zıplama işin içine girdiği zaman o işte her, her adım, her zıplama bu buruna böyle aşağıya indirme darbesi olmuş oluyor. İlk altı ay bunu önermiyorum o yüzden.